Hayırlı sabahlar arkadaşlar. Nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Bizi soracak olursanız elhamdülillah iyiyiz. Gördüğünüz gibi dün akşam haşladığım patateslerimi doğradım böyle. Patatesi haşlayıp buzdolabında bir gece beklettiğiniz zaman dağılmıyor o kadar. Burada da sosunu hazırladım. Kornişon turşu, bir tane normal soğan doğradım içerisine. E, mısır kattım. Sosuna da hardal, mayonez, biraz yoğurt, tuz, baharat çeşnisi ve elma sirkesi kattım. Bunu da böylece güzelce karıştırdım. Şimdi patateslerimin içine koyacağım. Çünkü birazdan gideceğim. Biraz da buzdolabında çeksin istedim patatesler. Yani öyle. Bu arada sabah şu güzellikle uyandık kızlar. <laughs> Komşum sağ olsun, nereden hatırladığını biz de bilmiyoruz ama doğum günümü hatırladı. Zile bastı ve çiçeği verdi gitti. Çok yaşlı bir çift. Aslında biz onun kızıyla arkadaşız ve tesadüf şimdi annesigille de komşu olduk. Dedik yani ne zaman yardıma ihtiyacınız olursa zilimize basabilirsiniz diye. Sağ olsun doğum günümü hatırlamış ve bana çiçek getirdi. Böyle bir güzellikle uyandık yani sabaha ama <laughs> maalesef daha vazolarımız çıkmadığı için kartonlardan öyle bir bardağı ıslamak zorunda kaldım ama inanılmaz mutlu oldum. Şimdi hemen patatesimi karıştırıp bunu buzdolabına koyacağım. Daha sonra da hazırlanmam lazım artık yavaş yavaş. Arkadaşlar şöyle hazırlandım. Şimdi ilk gitmem gereken yani karanfil dizmesine gidiyorum. Yola çıkacağım şimdi. Çocuklar babalarıyla evde kalacaklar. Daha sonra düğüne giderken de annem çocukları annemlere bırakıp Mehmet Ali ile ikimiz gideceğiz. Akşam geç olur diye düşündük ve çocuklar belirli bir saatten sonra yoruluyorlar. Hele Yusuf Selim. Onun için onlar annemde kalacaklar. Biz de Mehmet Ali ile beraber gideceğiz. Şimdi çocuklar fark etmeden ben hemen çıkayım. Şöyle size üzerimi de göstermek istedim. Şöyle beyaz bir elbise giydim ve üzerime ceket aldım. Yani şimdi çıkıyorum. Daha sonra düğüne giderken tekrar bir daha üzerimi değiştiririm herhalde, bir gelir. Makyajımı da tazeler. Ondan sonra tekrar çıkarız. Şimdi şöyle patates salatam ve ben yola çıktık, gidiyoruz arkadaşlar. Annemi almaya gideceğim. Annem eğer poğaçayı bitiremediyse ona da hemen biraz yardım eder. Po- poğaçaları pişirir. Daha sonra da geri geliriz. Bu arada size anlatmam gereken aslında çok şeyler var ama şu anda vaktim inanın hiç yok. Heh, torbamı da aldım. Şöyle gidiyorum. Gidene kadar da size anlatayım. Bir dakika garajdan çıkayım ondan sonra. <laughs> Bu arada tekrar merhaba. Hepinize hayırlı günler, hayırlı cumartesileri, hafta sonları. İnşallah güzel geçirirsiniz hafta sonunuzu. Dün akşam arkadaşlar eve geldim, patatesleri haşlamaya koydum ya. Allah'ım ben bir hastalan bir hastalan. Başımın ağrısından boynum tutulduydu zaten. Anneme de demiştim hatta arabada sanırım boynum tutuluyor benim diye. Yani size anlatamam, o kadar kötü oldum.
Daha sonradan Yusuf Selim'e dedim oğlum yürü yatıyoruz. Onu da pek uykusu yoktu, yatağın içinde dön dön dön. Allah'tan eşim geldi de yani. Sabah uyandım, Mehmet Ali'ye diyorum Mehmet Ali yetiş ben ölüyorum. O biraz ben boynuma masaj falan yaptı. O öyle biraz geçti, ta gözüme vurdu yani. Bütün sol tarafım sabah uyandığımda gerçekten felçti. Hiç ne doğru düzgün doğrulabildim. Şu an çok şükür iyiyim yani. Bir ılık duş, bir ağrı kesici. Bayağı beni kendime getirdi. Şimdi hatta anneme de soracağım, kas gevşetici varsa. Onlar da oluyor çoğu zaman, bir tane bana versin. Yani gerçekten çok kötü. Tekrar olursa bilmiyorum. Akşamüstü biraz daha hastalıkların azma saati oluyor. İnşallah öyle bir şey olmaz. Çocuklar Mehmet Ali ile bana gitmişler, sürpriz hazırlamışlar. Kapıda geldiler. Hifa anneannesi de benim için el işi bir şeyler yapmış. Çok mutlu oldum demin. Kendilerince onlar da doğum günümü kutladılar. Mehmet Ali ile gitmişler çarşıdan parfüm falan almışlar, benim sevdiğim parfümlerden. Sağ olsunlar. Akşam eve gidince size de gösteririm inşallah. Neyse ben şimdi gidiyorum. Ondan sonra görüşürüz.
Yani tümü dongun olaydı iyi olacakmışmış.
Aynen aynen. Mayası gelmeyince bir türlü de. Şimdi ona yağ süreceğiz ha.
Heye.
Hemen erisin de ben süreyim onu.
Üstüne bir tane daha kapatayım keseyim.
Ha.
Çok basit bir şey yani.
İnsanı oyalamıyor tek tek yapmaktansa.
Heye. Yok tek tek de yapacağım.
Şunlar, onlar mı?
Daha onları tek tek yani küçücük küçücük açıp açıp aralarına peyniri koyu koyu vuracağım.
Ha. Açıp. Ha. Dışarısı bayağı, gerçi dışarısı da o kadar şey değil. Soğuk ama o kadar dondurmaz.
Yok yok. Heye. Şuradan bir iki şey daha açayım. Öbürünü hemen bir tanesini sürelim.
Aynen. De en azından biz yapana kadar pişe durur.
Heye heye. Bir tepsisi bir pişe durur. Ondan sonra arka, arkaya atarız.
Benim patates salatası da bayağı iyi olmuş. Tamamı mayonezden yapılıyordu. Ben de dedim şimdi patates emer bütün mayonezi. Şey şey olmasın, az da yoğurt kattım. Bilmiyorum, değişik olmuş.
Yenge teşekkür ederim geldiğin için diye Murat abi yaz.
Ay ay yani gerçekten burada da kimsesinin olmaması.
Adam kimseleri yok babamda diyor yani. Hiç kimse demiş zaten o gün ya da bugün mü dedi, benim işte kimsem yok, gördüğünüz sizlersiniz diyormuş.
Yazık. Yani işte bütün akraba hısım hepsi Türkiye'de olunca.
Yani
İyi oldu, iyi oldu bugün vakit olup da ya.
al iki tane kaldı. Şunun eşi yok.
Bir tanesinin. Onu da o zaman şey yapalım, üst üste kapatıverelim.
Bunu niye böyle fazla etmişim? Ya da üçünü. Kalın mı olur?
O zaman da çok kalın olur. Dediğim gibi şöyle ikiye katlayıverelim börek gibi. Orantılı pişmez bir de.
Ben diyor her pişirdiğim bir şey diyor fansız asla pişirmem diyor. Gül.
Onu da hiç tavsiye etmiyorlar ya. Çok çabuk pişirip içine şey bırakıyor diye.
Alt üst fanlı diyor pişiririm diyor. Ama bak çok, çok çabuk pişireni ben de çok seviyorum, çok çabuk pişen her şeyi.
Ne bileyim.
Daha güzel pişiyor kurumadan. Heh, de şunu. Ona sığmaz.
Sığmaz zaten anne.
Ona sığmaz. Ama hemen şuradan bir tepsi daha.
Kas gevşeticin var mı anne?
Sanmıyorum.
Hadi. Yani ağrı kesici de olur şu son şeyde.
Ağrı kesici vardır çok.
Hı. Güzel bir şey olacak gibi. Rengi falan hamurun çok güzel olmuş. Yumurta var mı anne içinde?
Evet. İki tane.
E, belli. Yani sapsarı hamur. Bir de tabii un peninin olunca.
Ee, Bir de o on şey kattı. Benimki on iki bardak oldu.
He. Un, evet, un da hep fark ediyor ya.
Undan una daha çok. Aslında mayası da gelmiş gibi.
Gelmiş gelmiş baksana pofur pofur hamur.
Pofur pofur diyor ama hiç açtığımda aynıydı.
Hmm.
Sen şuradan bir cam şey al, bunları da doldur. Öbür donmuştur, onu getir, onu hemen sen bir uçtan yap, fırına bir sürelim onu.
Tamam.
Şu ikiyi de ben halledivereyim gayrı. Hı.
Öbür taraftaki buzdolabından mı?
Hayır.
Dolap. Dolabın kapağı mı ağır geliyor ki anne?
Niye?
Yok kapağı. Normalde şey yapınca gidiyordu da. Bunlar da buzdolabından çıkan dinlenmiş olanlar.
Burayı bir sil de öylesinde o yapışır. Onu şimdi bak nasıl yapacağım.
Şöyle ben de size şekillerini göstereyim. Böyleydi. Bunların altını böyle kapatıyoruz. Daha sonra şöyle tersinden. Yani midye poğaça gibi düşünün. Biraz açıp içine peynirini koyup daha sonra kapatıyoruz. Biraz midye poğaçayla şey pastane poğaçası karışık formları.
Babam geldi bile.
Vallahi babam tıraşı da oldu geldi. Demin tam ben kapıdan çıkacağım, oğlan Mehmet Ali'ye yazmış. Gelebilirsin diye.
Ee?
Dedim artık çok geç, gelemem.
Şeyi, o arabayı oraya durdurmuşsun kızım da. O önü
Baba yukarıda yer yoktu.
İşte.
Arkadaşlar şimdi karanfil dizmesine geldik. Gerçekten karanfil diziyorlarmış bu arada burada. Şimdi içeriye girip bir bakacağız. Poğaçalarımızı, patates salatamızı aldık geldik. Şimdi burası da böyle benim evimin hemen karşısında bir yer. Burayı böyle kiralayabiliyor musunuz? Yani bir dahaki böyle kutlamalar için burayı biz de şey aklımızda tutabiliriz. Mutfağı falan da var. Şurada şöyle. Mutfağı falan da güzel. Kullanabiliyorsunuz her şeyi. Yani şimdi bakalım.
Kanseriymiş. Birden aniden aldı.
Arar beni. Yana senin telefonunu arar artık. Ondan sonra biz de gideriz. Şimdi ikinci stopumuza doğru gidiyoruz. Mehmet Ali bir hemen Rima Kaden'e gitti geldi. Ben de orada çocukları annemlere bıraktım. Onları yerleştirdim. Daha sonra hazırlanmıştık zaten evde. Şimdi de düğüne gidiyoruz. Az kaldı değil mi? Yavaş.
Evet. Ha, şurası zaten.
Aha. Az kaldı, birazdan düğün mekanına gelmiş olacağız. Yani. Ve bir günde iki üç tane iş yapmak pek iyi olmuyor ya. Hiçbirine konsantre olamıyorsunuz. O kıyafetten o kıyafete. Geçiş süreci çok şey oluyor. Yani ama karanfil dizmeyle alakalı da ben ilk defa duydum. Ben zannediyorum ki yani karanfil falan paketlenecek. Meğerse ipe diziliyormuş karanfiller ve gelinin gelinliğine böyle, mesela Kayserililerin fişekliği olur. Onu biliyoruz mesela. Ama bunlar da aynı öyle o karanfili bolluk bereket getirsin diye öyle adetleri varmış. Onun için karanfil diziliyormuş. O kadar da kalabalıktı ki aslında içeride size de göstermek istedim ama yani biz öyle pek yapabileceğiz, yani bildiğimiz bir şey olmayınca çok şey yapmadık. Evet, burada da inşallah park yeri bulabiliriz. Geldik bakalım.
Hmm.
Evet. Kocam yemek yiyor, biz de onu bekliyoruz. Hadi ama. Evet, düğündeyiz arkadaşlar. <laughs> Kocam. Güzel bir düğün gününü daha inanılmaz çok insan <laughs> gördük uzun zamandır görmediğimiz.
Sen gördün.
Evet. <laughs> Mehmet Ali'nin tanıdığı sadece arkadaşı vardı.
Bir tane.
Bir tane.
O da Hilmi abi.
Aynen. O da benden dolayı tanıdığım bir arkadaş.
E yani.
<laughs> Yani öyle arkadaşlar şimdi. En son durağımızı da hallettik şimdi. Çocukların yanına doğru gideceğiz. Değil mi?
Ha, baksana arabaya.
Başka tür, benim için başka tür, başka yaptığın sürprizler falan yok mu?
Var.
Eve mi gidiyoruz?
Var.
<laughs> Yok artık.
Daha var sürprizler. En az bir tane daha var.
Aa.
Hı hı.
Neyse hadi bekliyoruz.
Dur. Niye kapatıyorsun?
Bakalım neymiş. Arabada mı?
Yo.
<laughs>
Buradan beri çek işte.
Niye?
Neden çekiyoruz buradan beri?
Yolu çekersin, bilmem ne edersin.
Ha. Hadi bakalım öyle olsun.
Öyle mi diyorsun?
Sıkıcı bir şey olursa keserim buraları. Ama yani bu kadar da.
Gel.
Ama bu kadar da yani. Öpeyim. Dur. Geçeyim.
Geç bakalım.
Evet, bugün sabah çiçek bulamamışlar. Onun için almamıştı. Neyse şimdi bak bu oldu. Bu yeter. <laughs> Bu bir tane gül yeter. Arkadaşlar bu saatten sonra nasıl uyuyacağım bilmiyorum ama o kadar çok canım kahve çekti ki. Mehmet Ali de benzin almaya inmişti. Onun da hemen yanında McDonald's var. Dedim bana bir tane de kahve alır mısın? Artık o öyle girdi, şimdi kahve alıyor. Gerçekten bir güne ne kadar çok iş sığdırılabilirse biz bugün o kadar iş sığdırdık. Herkesin gönlünü yarım da olsa aldık arkadaşlar ve bence bu çok önemli. Selma abla komşum, o da benim kız isteme olsun, kına, düğün, inanın her şeyimde bulunmuştu. Keza Ümran abla, onun oğluydu bugün evlenen ve gerçekten sürekli düğün zamanında annemi arayıp Yasemin abla bir şeye ihtiyacınız var mı? Yasemin abla nasıl yardım edebiliriz diye o kadar çok sorduklarını biliyorum ki onun için yani onların böyle bir günlerinde de onların yanında olmayı çok çok istemiştik. Yani bir nebze de olsa en azından uğramış olduk, gönül almış olduk. Şimdi eve gideceğiz inşallah. Bakalım çocuklar ne haldeler. Hemen çocukları böyle <laughs> giyinip süslenmek, ondan sonra böyle şıkıdık şıkıdık <laughs> şey yapması güzel. Eve gidince şimdi yine normal mesai başlıyor. Çocukları giydir, yıka, diş fırçalat, yatağa yatır. Bakalım Yusuf Selim bu saate kadar dayanabildi mi bakalım. Mi?
Çekebilirim.
Teşekkür ederim. Latte değil mi Mehmet Ali?
Hmm.
Tamam. Teşekkür ettim canım.
Rica ettim canım. Kendime de aldım bir tane.
İyi yaptın. Sen uyuyamam şimdi.
Uyumam mı gerek?
Bilmem. Gerçi yarın pazar.
Aynen.
Ama sabah İfa'nın camisi ver babası yarın.
O, o cesaretle zaten e, hem çay içtim hem şimdi kahve aldım.
Evet. Ha, yarın sabah İfa'nın camisi var. Evet. Çocuklarımız uyumamış ve şaşırdık mı? Asla şaşırmadık. Eve gidince mesai devam. Şimdi hemen bir eve gidelim. Bizden bugünlük bu kadar arkadaşlar. İnşallah beğendiğiniz bir video olmuştur. Beğendiyseniz beğenip abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepinize hayırlı geceler.